Bankaya bugün mü gideceksin Hüsnü?
Birazdan.
Çıkar değil mi kredi baba? Yani öğlene kadar oyalayabilirim yapımcıyı. Sete gideceğim, soracak saat nerede diye.
Bilmiyorum oğlum. Bilmiyorum. Soracağız işte.
Çok mu çekeceksin baba? Ha? Ne kadar eksiğimiz?
Çok, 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 çok. Oldu mu? Çok.
Baba ben ne yaptım ya? Salak.
Tamam kızım tamam. Asaplar bozuk. Mancana geleceğine mala gelsin değil mi Hüsnü?
Gelsin tabii. Gelsin. Mal olsa mala gelsin. Var mı mal? Yok.
Kapı.
Git bak kimmiş sabah sabah git bak git.
Ya. Kim o? Aa.
Aa, öğretmenim geldi.
Günaydın.
Aa.
Rahatsız etmiyorum umarım.
Ya.
Aa hocam buyurun buyurun.
<laughs> Heidelberg.
Buyurun buyurun.
Buyurun, buyurun.
Buyurun
<laughs> Buyurun
Beklemeyin
içeri buyurun.
hocam.
kapıda buyurun hocam.
Hocam sizin ne işiniz var burada?
Aa!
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 Aa! Aa!
Ah!
Benim saat!
Ne? Ne?
Ay Hızır Aleyhisselam geldi.
Vallahi gelmiş teyze.
Ah bismillah.
Hocam ne oluyor ya? Bu saatin ne işi var sizde?
Heidelberg anlatmamış durumu size herhalde. Hı?
Haydo.
Sizin ufaklık galiba özenmiş biraz abisinin saatine. Bir günlüğüne ödünç almak istemiş. Okuldaki arkadaşlarına falan göstermek istemiş herhalde. Ben de görünce başına bir iş gelmesin diye almak istedim. Dün arayıp durumu anlatacaktım Zeliha Hanım'a. Ama ulaşamadım telefonla. O yüzden bu sabah kendim getirmek istedim saati size.
Sağ olun. Hı.
Hem de anlatmak istedim size olan biteni.
Hı hı.
Çok sağ olun hocam. Vallahi öyle bir krizden kurtardınız ki bizi anlatamam.
Vallahi hocam canımız çıktı dünden beri.
Bizden aldığın hayır duası sana ömür boyu yeter. Bilezikleri verirsin artık değil mi? Gerek kalmadı değil mi Hüsnü?
Vereceğiz herhalde bir dur. Burada mı vereyim? Ayıptır ya.
Haydar'ım, sen niye anlatmadın oğlum? Dünden beri bu saati arıyoruz. Niye hiç sesin çıkmadı çocuğum? <laughs>
Ablam öyle dedi.
Aa!
Hangi ablan? Ne? Ne demişim ben ya?
Okulda olan her şey evde anlatılmaz demedim mi?
Ben ben öyle mi dedim sana onu? Onun için mi söyledim ben sana? Ha?
Neyse. Ben daha fazla sizi rahatsız etmeyeyim, müsaade isteyeyim.
Sağ olun hocam, sağ olun.
Evet.
Çok teşekkür ederiz tekrar.
Ne demek?
Hocam vallahi bir tanesiniz ya. Haydo, üzme bak öğretmenini. Vallahi bozuşuruz aslanım.
Üzmez üzmez. Biz çok iyi anlaşıyoruz Heidelberg'le, değil mi?
Evet.
Maşallah maşallah.
İyi günler.
Heh.
İyi günler.
Ee, ben ben yolcu edeyim.
Hadi kızım, hadi bakalım.
Sen görürsün gelip.
Hadi.
Gel buraya gel.
Hocam şöyle.
Gel buraya. Sen niye benim saatimi alıyorsun
Ver bakayım şunu.
Eşek sıpası.
lan?
Niye saklıyorsun
Çalışıyor mu?
Sen niye benim
sen?
Ha?
saatimi alıyorsun oğlum?
Bütün
Sordun bana.
Bu, bak bakayım. Bu, bu, bu aynı saat mi?
altınlarım gitti senin yüzünden.
Bak bakayım.
Hocam çok özür dilerim. Dün telefonla öyle konuştum sizle ama tam bir kriz anıydı evde görüyorsunuz.
Zeliha Hanım, ben öyle öğrencilerimin ablalarını akşam vakti arayıp rahatsız edecek biri değilim.
Ah.
Mecbur kalmasam
Biliyorum tabii ki değilsiniz. Ben nasıl özür dileyeceğimi bilmiyorum inanın.
sanırım ben biliyorum. Bir gün bir kahve içeriz, ödeşiriz. İyi günler.